Şimdi erkekler tabii biraz daha bu işlere e, merak salmakla birlikte daha öncelerinde kadınlardan, kötü niyetli kadınlardan alınan kötü tesirlere maruz kalma halleri yaşadılar. Yani örneğin zengin insanı kendine bağlamak isteyen bir kadın, ondan malından, işte parasından, mülkünden istifade edip onu sömürmek isteyen bir kadın ne yapıyordu?
Büyü yapıyor.
Büyü yapıyordu.
Evet.
Sihir yaptırıyordu. Sihire uğrayan bu kişi kadına istediklerini veriyor, ediyor, malını mülkünü bağışlıyor ama evdeki karısını unutuyor, çoluklarını çocuklarını unutuyor. Bir süre sonra da helak olup gidiyordu. Kim eğer bu eziyete uğramışsa Allah'ın izniyle bunun çaresini de ben buluyorum. Bakınız, büyü yapan kişi, biliyorsunuz İslamiyet'te büyü yapmak fiili, fiili büyük, yedi büyük günahtan birisidir. Büyü yapan kişi asla bozamaz. Neden? Büyü dediğimiz hadise şeytani plandaki varlıkların büyücüyle anlaşması sonucu oluşur.